Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ve Yükselen Yengeç Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar Eylül ayı ilgili olacak. Eylül 2025. Bakalım Yengeç Burcu Eylül ayında seni neler bekleniyor? Bakalım nasıl bir enerji geliyor ve kartlarım sana nasıl bir mesajlar verecek? Bakalım önündeki nasıl bir fırsatlar çıkacak arkadaşlar. Çünkü Eylül ayı kadersel bir ay. Önemli bir olaylar gerçekleşecek. İki tane tutulmamız var. Onun için astroloji da yorumu yapacağım. Mutlaka gelin izlemeye. Ve bakalım nasıl bir kadersel olaylar gerçekleşecek Eylül ayında Yengeç Burcu hayatında. Ve önce bak bu açılım enerji kehanet kartlarıyla başlamak istiyorum. Bakalım nasıl bir enerji geliyor Yengeç Burcu için. Ve bu açılım Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu niyetidir. Eylül ayı için niyetidir ve herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Yengeç Burcu Eylül ayında sana nasıl bir enerji geliyor? 7. çakra. 7. çakra arkadaşlar bu ne demek? İlahi sistemde bir bağ. Ne demek? İlahi sistemde bir güç ve yardım geliyor sana. Onun için birazcık ne demek? Manevi olarak bir değişim olacak bazı yengeç burcularda gösteriyor. Bak manevi bir değişim. Belki burada bazıları yeni bir ilime öğreneceksiniz gösteriyor. Ya da öyle sizin ilgili bazı manevi konularda bir değişim olabilir mesela. Yapmadığınız şeyler yapacaksın ve bu Eylül ayı birileri için bir arınma ayı, Yengeç burcu senin için arınma ayı olacak gibi gösteriyor bak. Ne demek? Tövbe etmeye, böyle şeyler helalleşmeye. Bunun için çok iyi çünkü bu tutulmalar gerçekleştiğin ay böyle arınma, bazı geçmişi silmek için çok güzel bir şey, böyle bir enerji, bu Eylül ayında enerji böyle portallar açık olacak. Finansal sıkıntılar, finansal sıkıntılar arkadaşlar bazı alanlarda biraz ufak tefek sıkıntılar olabilir. Finansal sıkıntılar olabilir. Ama dediğim gibi birazcık nasıl bir enerji veriyor? Sanki finansal sıkıntılar önemsemeyeceksiniz. Para önemsemeyeceksiniz. Bundan dolayı böyle bir enerji veriyor bence. Çünkü bak 7. çakra daha çok manevi şeylere değeri vereceksiniz. Ahlaki şeylere değeri vereceksiniz. Ve finansal durumu, para durumu çok fazla önemsemeyeceğinizi gösteriyor. Ve sen bir sihirbaz ve ayna, unutma.
Yengeç burcu çok önemli bir enerjisin. Eylül ayında kendi hayatını sihirbazı sensin. Bunu bir yere yaz ve unutma. Ne demek? Bak 7. çakra açık. Ne demek? Düşünceleri, duaları kabul olabilir. Duaları mesela dua ettiğin şeyler üzerine çekiyorsun. Niyetleri üzerine çekme gücün var. Niyetleri çekme, dua ettiğin şeyler üzerine çekme gücü ve enerjin var. Sen bir sihirbazla unutma. Senin dualardan çok gücün var. Onun için dua edin. Eylül ayında duanızı edin. Hayırlı dualar edin arkadaşlar. Ve ayna. Ayna ne demek arkadaşlar? Etrafına bak. Her şey senin eserin. Bak ne durumdasın. İnsanlar sana nasıl davranıyorlar? İnsanlardan nasıl bir ilişki var? Finansal sıkıntı yaşıyorsan, paran sıkıntı yaşıyorsan bu da yeni senin eseri. Demek ki sana sunulan imkanları kullanmıyorsun ya da yanlış kullanıyorsun. Ve bunu farkına varıp Eylül ayında her şeyin senin eser olduğunu farkına varırsan demek ki bazı şeyleri değiştirebilirsin. Çünkü bu imkanları olacak. Kendi hayatını sihirbazı sen olacaksın. Ne demek sana sihirli değnek verecek. Finansal sıkıntı yaşıyorsa demek ki çalışmıyorsun. Ya da doğru bir işten çalışmıyorsun. Ya da yeteneklerini kullanmıyorsun. Onun için arkadaşlar buradan bunu farkına varıp sana Eylül ayında sunulan imkanları için bazı şeyler değiştirmek zamanı ve imkanları olacak. Eylem, evet artık bir eylemler bulundu değil mi? Sana bazı şeyler farkına varıp bazısına sunulan imkanları bunlar kullanacaksın. Bir eylemlerden bulunacaksın. Bak eylemler var. Bir adımlar atacaksınız. Çiçeklenir bolun. Ve bu attığınız adımları size bolluk bereket getirecek. Evet tamam, biz hasat dönemi olmayacak daha. Daha onun sonucu alamayacaksınız ama attığınız adımları, herhangi bir adımları, adım ne atarsan yap, her şeyde bir zehir var, sihir var. Sihirli adımlar atıyorsun. Bak daha nasıl anlatabilirim. Ve bunlar arkadaşlar çiçeklerine bol ne demek? Bu attığınız adımlarda bir gelişme, başarılı bir gelişme olacak. Ektiğiniz emeklere bak. Bir eylem yapıyorsun. Ne demek? Bir emek ekeceksin. Bir emek ekeceksin ya da emekleri ektiyseniz bunu çiçeklerine bakacaksın. Emeklerine büyüdüğünü. Tabii ki hasat dönemi değil ama emekleri çiçeklendiğini Doğru demek ki doğru yollarınızda doğru adımlar atacağınıza bu gösterici olacak. Ne demek? Attığınız adımlarda bir faydalar göreceksiniz. Bir gelişme, güzel bir gelişmeler göreceksiniz orada. Ve dünya. Dünya bak bütün unutma dünya senin için açık Yengeç Burcu. Dünya senin için açık. Belki eylemleri var. Belki birileri yurt dışına gidecek. Eylemleri belki sosyal medyadan gelecekler olanlar, sosyal medyadan belki para kazanacaklar olanlar olabilir. Ve dünya kartı bak bütün perspektifler ayağın altında, bu kartımız bunu söylüyor. Senin için dünya açık olacak ve bakış açısı gelişecek senin. Seni bak nasıl diyeyim, bak 7. çakra gelişecek. Böyle enerjini gelişecek. Ve inan ki böyle bir güzel bir enerji var ki buradan. Bak 7. çakra bir biliyor, gelişiyor. Ne demek? Evet finansal paraya çok fazla takılmıyorsun. Bak paraya çok fazla takılmıyorsun. Çünkü neden bundan bazı şeylerde bak sadece para değil bak. Çünkü sadece para da odaklanan insanlar varsa bunlar bakış açısı dar olan. Çünkü sadece para görüyorlar ama sen değil. Sen başka şeyleri görüyorsun. Sen manevi değerli, ahlakı değerli önemsiyorsun. Oy, öyle bir enerji var arkadaşlar ve unutmayın bak bütün dünya altı, bütün perspektifler senin dünyanın ayağının altında. Yeter bu sihir sana verilen bu değneğini kullan. İnanılmaz enerji geliyor. Onun için bu enerjinizi değerlendirin. Ve 7. çakra biraz manevi olarak bir eksikleriniz varsa bunu tamamlayın. Bak bunu tamamlayın. Kupa sekizlisi. Bak kupa sekizlisi bir değişim var. Senin için bir değişim. Bak her şeyi arkana bırakıyorsun, gidiyorsun. Evet birileri belki yurt dışına gidiyor. Belki başka bir şehire taşınan var. Bak her şeyi arkana bırakan. Belki o birileri okumaya gidiyor uzaklara. Eylül ayında her şeyi sevdikleri arkana bırakıyorsun. Birileri için bu bir mecburi bir şeyle değiştirmek zorunda kalıyorsun. Ne demek? Yaşam tarzını, beslemeni, kötü alışkanlıkları var. Demek ki bazı olaylar olacak ve bu olayları senin bunu değişmesini zorlayacak. Mesela besleme alışkanlığını değiştirmek gerekebilir. Kötü alışkanlık varsa bunu değiştirmek gerekebilir. Çünkü bazı bunun sebep olabilir.
Ve kupa 8'lisi dediğim gibi kupa onlusu, kupa onlusu bir değişim var birileri için. Ve gittiğiniz yere kupa onlusu Eylül'le itibaren demek ki bazı yengeç burcu bu nasıl bir aile bir şey tamamlama, kupa sekizlisi bak gittiğiniz yerler bir mutluluk yer. Aile birleşiyor, aile tamamlıyor. Belki dediğim gibi eşinizle ayrılsınız, sevdiğiniz insanla ayrılsınız. Demek ki bu bir tamamlama enerjin var. Ne demek? Bu kişiyle birleşeceksiniz ya da bak, ayrı olanlar birleşecek. Ama evli olanlar bu kupa onlusu belki arkada bırakacağınız aile hayatı, dediğim gibi aileye bütün mesela okumaya gidiyorsun, çalışmaya gidiyorsun uzaklara bir yerde arkada bıraktığınız bir aile olabilir. Ama mecbur gitmek çünkü belki finansal sıkıntılar var. Para kazanmak lazım ve uzaklara gitmek zorundasın. Ve birileri için arkadaşlar kupa ikilisi bir kavuşmalar görünüyor. Barışmalar görünüyor. Yengeç burcu bu ay sizin için öyle oluyor. Dediğim gibi bekar olan için demek ki bekarla hayatın veda. Bu çok güzel, çok sevdiğin bu bekar hayatı artık sona erdi. Aile birleşiyor, bir aile, demek ki yeni bir sorumluluklar alman gerekebilir. Ya evleneceksin ya da eşin, partneri uzaktaysa tekrar bir kavuşma olacak. Tekrar aile bir birleşme, tamamlama olacak. Bu bir değişim. Birileri için arkadaşlar bak hani boşanmak isteyenler varsa diyelim ki. Bu boşanma nasıl olur? Anlaşmalı boşanma olacak. Anlaşmalı olur. Anca böyle olur. Başka türlü boşanamaz. Anlaşmak, boşanmak istiyorsanız bu demek ki bu kişiyle bir şekilde uzlaşmak, bazı konularda uzlaşmak zorundasın. Bundan boşanmak istiyorsan. Evet, aşıklar kartı arkadaşlar. Bakar mısın nasıl enerji çıkıyor? Birileri için bak bekar olanlar için ruh eşinin sonunda kavuşacaksınız. Hayatınızda kimse yoksa ruh eşine biriyle tanışacağınıza, biriyle aşık olacağınıza ve bu kupa ikilisi bu bir karşılıklı aşk arkadaşlar. Samimi bir aşk görünüyor sizin için. Ve demek ki bulunduğunuz hayatın bitecek. Ne demek? Mecbur. Evet, bekarlığı seviyorsa ama buradan karşındaki bir kişi çıktı, seni seviyor, sen de ondan hoşlandığını, sen de evlenmek istiyor ve mecbur geri hayatını bırakacaksın bu bekar hayat. Ne demek ki birileri için bu bir değişim var. Ne demek?
Aşıklar kartı. Arkadaşlar, evli olanlar için bu kart birazcık her zaman tercihler bir kararlar verir. Tercihler bazı kararlar yapmasınızı zorlar. Aşıklar kartı. Çünkü diyor ki bak, burada mutlu bir aile hayatın var. Ve arkada yaşadıkların var. Yaşadıkları belki bilmiyorum. Belki bazı şey yaşayanlar var. Üçgen ilişki yaşayanlar var. Ne bileyim, yasak ilişki yaşayanlar var. Demek ki buradan bazı vermek gereken kararlar olacak ve bu kararlar aileye nasıl bir duyguları üzerine bir kararlar vereceksin. Sanki aileye bozmamanız gerekir. Aileye birleşmeniz, aileyi tamamlamanız gerekir. Demek ki aileye dönmeniz gerekebilir ve yaptığınız bu sadece zevk için yaptığınız bu yanlışları, böyle üçgen ilişkileri, bunlar geride bırakmak zorunda kalacağınız, mecbur kalacağınız. Çünkü böyle ilerlemeyecek. Aşıklar kartı böyle bir tercihleri karşı karşıya kalacağınız ve bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Bunlar ilerlemeden olmayacak. Evet, Kılıç Kralı yapacağınız tercihleri bak mutlaka aile birleşimi, aile yararına bu tercihler olmalı. Üçgen ilişki yaşayanlar varsa. Birileri için arkadaşlar hani üçgen ilişki yaşayanlar varsa Aşıklar kartı der ki her zaman bazı sorunlar gösterir evliliklerde. Uzun vadeli evlilikte yaşanan sorunlar. Artık ne demek buradan değiştirmemiz lazım. Sizin değişmeniz lazım. Partner ile daha uyumlu olmanız lazım. Partnere biraz daha suyuna gitmeniz lazım. Bak Eylül ayında. Bir orta yol, her zaman bir orta bulmanız lazım. Bak. Ve böyle bak demek ki bazı ilişkiler böyle bir sığınma, birazcık sığınacaksınız. Ne kadar partneri ne kadar birbirine bağlı olur bak, ne kadar sadık olur, böyle şeylerde bir sığınma olabilir. Ama onun için <clears throat> biraz partnerine <clears throat> pardon arkadaş, biraz partnerine suyuna gitmek zorundasınız. Değişmek zorundasın ve orta bak değişmek zorundasın ve partnerine göre birazcık uyumlu olmalısınız. Biraz daha uyumlu olmalısınız. Evet. Mutlu olmak istiyorsunuz. Kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü arkadaşlar vereceğiniz bir kararlar. İmparatoriçe. Büyücü kartı. Kılıç üçlüsü arkadaşlar her zaman bu bir hayal kırıklığı olabilir. Ve bunun içinde vereceğiniz kararlar bir şeysini hayal kırıklığı uğratabilir ve bir zor bir kararlar vermek zorunda kalacağınıza. Ama <laughs> İmparatoriçe kartı veriyor. Mesela bu kılıç üçlüsü de şey olabilir. Mesela doğum olanlar Eylül ayında bu doğum sezonunda olabilir. Yapacak olanlar. Kılıç üçlü burada yeni bir şey doğuşu görünüyor. Bak İmparatoriçe kartı her zaman yeni bir şey doğuşu, yeni bir dönem başlangıcı. Ne demek? Bir karar vermen gerekiyor herhalde eskilerden yeni ilgili, eski işe yeni ilgili. Bak yeni şeyler senin için bereketli ve enerji, bereket enerji veriyor. Ve büyücü kartı ve sana daha çok imkanlar verecek. Mesela daha çok imkanlar verecek, daha çok kendini hissedeceksiniz, daha çok istediği işleri gerçekleştirebileceğiniz, çünkü bunun imkanlarınız olacak. Mesela bu da iş de öyle de olabilir. Bu hayal kırıklığında, yaşadığınız hayal kırıklığı da sizin için bir gelişme getirecek. Ama güzel bir gelişme. Bereket getirecek size. Ve hiç üzülmeyin. Bir şey olmuyorsun. Bir hayal kırıklığı uğramıyorsun. Hiç üzülme. Çünkü bak yeni şeyler sizin için görünüyor. Bu sizin için daha yararlı olacak. Daha çok imkanları, planları, istediği işleri olabilmesi için daha çok imkanları verecek sizin için. Bu mesela İmparatoriçe Büyücü kartı. Ve bunun için bak yeni şeyler başlatmak için bak hazır. Hazırsın ya. Adım atmaya hazırsın. Eskileri artık unut. Eskileri artık evet geçmişe dair yaşadığı olumsuzlukları bunu sil artık. Çünkü senin için yeni şeyler görünüyor. Seni daha iyi hissettirecek. Daha iyi çok imkanlar verecek. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sonlandırıyorum. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.